Evet arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar PUBG Mobile'ın 4.0 güncellemesini nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. İlk önce arkadaşlar Play Store'a giriyorsunuz. Böyle gördüğünüz gibi Opera veyahut da Opera'nın GX minisi de olur. Hani hepsini indirebiliyorsunuz. Hepsinde arayüzler farklıdır. Yani şunu da indireyim ben size hemen göstereyim. Ne kadar hızlıca iner mi bilmiyorum da. 85 megabitmiş. Tamam, o indire dursun. Ben şuradan GX üzerinden göstereceğim arkadaşlar. Şu alt tarafa tıklıyorsunuz. Şu yuvarlak olan yere. Şuraya tıklıyorsunuz. Bir dakika. Evet. Buraya tıklıyorsunuz. Ayarlara tıklıyorsunuz. GX için. Ben oyuncu için bu olan arkadaşlar. Biraz aşağıya indiriyorsunuz. Burada reklam engelleme var arkadaşlar. Şurası. Bunu açıyorsunuz. Çıktınız. Sonra benim açıklamalar kısmına koyduğum linkler var arkadaşlar. Oraya tıklayın. Orada sizi direkt şuraya yönlendirecek. Yani şöyle şuraya aslında pubgupdate.com ya da net yazdığınızda çıkıyor zaten. Şuraya yönlendirecek sizi. Download PUBG Mobile seçeneği var arkadaşlar burada. Zaten ona tıklayınca sizi farklı yere atacak. Şöyle göstereyim, zaten buraya attı. Şurada görüyorsunuz. Download PUBG Mobile Android veyahut da Download PUBG Mobile iOS olarak devam ediyor. Şimdi bunu Opera indirmenizin nedenini anlatacağım şimdi arkadaşlar. Ben Android'e tıklıyorum. Android için gidiyoruz. Eğer ki siz burayı hani şeyde yaparsanız, Chrome'da yaparsanız veyahut da Safari'de yaparsanız, hemen şimdi şöyle göstereyim size. Chrome'a girdim. Chrome'da arkadaşlar şöyle none olarak gözüküyor. Zaten şu anda ekranda gözüküyor ve reklam atıp duruyor sürekli. Yani burada o indirme sayfası açılmıyor. O yüzden Opera indiriyoruz ve Opera'da zaten geliyor. Şimdi burada Android'e tıklamıştım ben biliyorsunuz. 4.0 şuraya tıklıyorsunuz. Zaten sizi ileriye atıyor. Şimdi burada insan olduğumuzu doğrulayacağız. Şimdi şu bir geçmesi lazım buranın. Tamam, geçti. Şimdi burası yine buradan download'u tek tıklayıp arkadaşlar açılan bir sayfa gelecek. Şimdi evet, böyle bir şey geliyor. Bir geri çıkacaksınız. Sonra buradan tekrar indire tıkladığınızda zaten otomatik olarak indirme seçeneğini atacak. Ben zaten indirdim. Şu şekilde de göstereyim size. İndirilenlerde 1.2 megabit. Bunun farklı bir linki daha var. Onu da koyarım ben açıklamalar kısmına. Oradan bakabilirsiniz. iOS için de böyledir zaten. Devam edersiniz, indirirsiniz. Şimdi şu normal Opera'da da göstereyim size arkadaşlar. Şimdi şu ön kurulumunu yapalım. Zaten sizde de hepsi aynı olacak. Şimdi şuraları yok, Opera'yı varsayılan yapmayalım. Direkt şuraları atlayalım.
Atla diyelim. Bildirimleri de açma istemiyorum. İzin ver diyelim. Hızlı ol biraz daha dostum. Şimdi Opera'da da arkadaşlar geldiniz. Şurada adam simgesi var. Buraya tek tıklıyorsunuz. Şurada zaten reklam engelleme bak otomatik açık geliyor. Buraya da arkadaşlar yazacaksınız. İşte şu attığım linki direkt buraya yapıştırırsınız. PUBGMobileUpdate.com yazarsınız. Bakın burada none yazmıyor. Burada gidiyor zaten, görürsünüz. Aynı şekilde de devam edersiniz. iOS için veyahut da Android için veyahut da zaten burada seçmeler de var. Kendinize göre indirirsiniz. Ben şimdi indirdim arkadaşlar. PUBG Mobile'in iç indirmelerini yapmadım. Zaten üstüne kurduğum için çok fazla bir indirme istemedi. Şöyle bir hep beraber sizlerle birlikte girelim oyunumuza arkadaşlar. Şimdi hemen girelim oyunumuza. Bakalım neler gelmiş, neler gelmemiş. Ben hiçbir şekilde bakmadım. Şimdi sizlerle birlikte bakacağız arkadaşlar. Şimdi geldik. İlk çarpımıza basıyorum. İkincisine basıyorum. Evet, lobi değişmiş. Ben hiçbir şey tıklamadım. Mesajlarda bir kırmızı yanıyor. Başarım silme diyor. Silinen başarımlar Neon, Avare, Al, Spark, Yemini, Amansız Hakimiyet diye bir şeyler silmiş. Avantaj kuponunu silmiş. 742 tane, ne olduğunu bilmiyorum artık. Tamam neyse, şunları bir temizleyelim, silelim. Arkadaşlar da bir şey yok. Tamam. Envanterde bir kırmızı yanıyor. Şurada bir kırmızı var. Tıklayalım. Tamam, bunlardan yanıyormuş. Şu arka plan şuradaydı. Bu mu? Bu normali. Bu da evet. 63 günlük cadılar haftası için gelmiş diyor. Şimdi bir şeye bakalım. Şurada bir kırmızı yanıyor. Burada ne var? Evet, Destansı Atölye değişmiş değil mi? Destansı Atölye'ye girelim arkadaşlar. İndirmediğim şeyler olması lazım. Evet, şunlar gelmiş. Bodyci seti gelmiş. Şu gelmiş. Bir de bu gelmiş. İndirelim bir bakalım kıyafetlerimize. Şapkaları da var. Silah var diyor. Tamam. Vektör gelmiş. Groza gelmiş ve vektörün değişim seçeneği gelmiş anladığım kadarıyla. Şunları hızlıca indirelim. Arabalarda var mı bir şey? Arabalarda bir şey gözükmüyor. Evet. Başlıklar. Felaketler Efendisi kaskı. Bodyci'nin başlığı ve zırhlı avcı başlığı. Şimdi Groza'mız böyle arkadaşlar. Şöyle ölüm mesajını göstereyim. Kaç seviye? 5 seviyedir büyük ihtimalle ya da 4 seviyedir. Şu vektörü indirsin bir. Vektöre bakalım. Bu vektör arkadaşlar çift renk değişebiliyor. Bazı haberlerde DBS gelecek diyorlardı ama DBS gelmemiş. Gördüğünüz üzere. İndirsin bir. Şöyle bakalım, zırhlı avcı setinin arkadaşlar emojisi var. Güzel bir emoji. Bakalım bodyci'nin emojisi var.
Bu setler bu şekilde. Şunu indirmediğiniz onu da indirsin, hemen ona da bakalım. Vektörümüze bakalım biz o sırada. Azami seviyesi. Şimdi şöyle bir şeye gidelim değil mi buradan? Nasıl gideceğiz? Buradan gidiş yok galiba. Burada da zaten şey var arkadaşlar. Dönüşüm şeyi var. Zımbırtısı var. Şimdi atölye, laboratuvar dedik. Yeni gelenler. Bir tanesi vektördeydi. Mevcut değil. Bir dakika. Şöyle aşağıda bir yerdedir. Hani burada. Şimdi değiştirince de şu şekilde oluyor. Öldürme efekti bu şekilde. Ölüm duyurusu da. Normali de bu şekilde. Güzel bir vektör. Ha, diğerini göstermedik. Diğeri neydi? Diğerine bir bakalım hemen. Unuttum diğerini. Destansı atölye. Evet, bu arada set de açılmış. Bunun emojisi yokmuş arkadaşlar. Bunda var. Bir de bunda var. Zaten izletmiştim sizlere. Şu Groza. Muhteşem Savaş Groza. Tamam. Otomatikten bakacağız. Hemen şöyle otomatiklere gelelim. O da aşağıda bir yerdedir çünkü büyük ihtimalle. Şöyle bir bakalım. Groza. Groza neredesin dostum? Şu muydu? Bu değil. Groza indirilmiş. Evet, bu. Buldum. Evet, 5 seviye. Öldürme şeyi bu şekilde. Vurma efekti yok. Evet, öyle dümdüz. Sade bir Groza. Şimdi şuraya bir bakalım. UC gelecek diyorlardı arkadaşlar. Şimdi hiçbir şey tıklamadığı için ürpertici davet diyor. Temalı koleksiyon eşyalar. Tek tek bakalım. Ürpertici davet. Neymiş bu? Oynanış tarzı, hayalet becerileri. Kullanım görevlerini tamamlayarak özel bir görünüm al diyor. Evet, burada böyle bir şeyler varmış. Bir geri gidelim tekrar bakalım. Çevrim dışı sandıkta UC yok arkadaşlar. Etkinlik dükkanı burada. Burada yeni çerçeve falan gelmiş gördüğünüz üzere. Bunları da buradan alabilirsiniz. Şimdi şurada ne var? Marka işbirliği. Neymiş bu? Çok sayıda ıvır zıvır. <clears throat> Şimdi buralarda bunlar var arkadaşlar. Sürüme genel geçiş. Var mı burada? Başarım diyor. Sihirli süpürgeyi 3 kez kullan diyor. Süzülen balonu veyahut da muhafız kalkanını 3 kez kullan. Ölüm ezgisini konserine katıl bir kere. Şunları alalım. Tamam. Şimdi burada başka bir şey var mı? Ayrıntılı bilgi, albüm, fotoğraf ekle falan filan bir şeyler diyor buralarda. Buralarda bize çok gerekli bir şey olduğunu sanmıyorum. Şurada bir şey var. Şurada galiba başarımın şeyleri de burada yazıyor. Çevrim dışı sandıkta gördüğünüz gibi UC yok. Başka yeni gelen bir şey yok galiba. Şimdi şunu şu tarafa Alamıyorum. Burada bir kırmızı var. Evet. Avantaj takası yenilenmiş arkadaşlar. Burada bir Honey Badger var daha doğrusu. Aa, buraya şey gelmiş. Uğurlu para gelmiş. 10 tane buradan alabiliyoruz. 10 tane buradan alabiliyoruz. 20 tane. Çok iyi. Çok iyi bir özellik. Honor bence çok iyi arkadaşlar. Burası. Şu an sadece bu var. Diğerleri gözükmüyor. Onlar da zaten zamanla gözükürler. Şuralar gözükmüyor gördüğünüz gibi. Kuponlar var sadece. Kıyafetler gözükmüyor. Onlar da zaten gözükür. Globale tam geldiğinde gözükmeye başlarlar arkadaşlar. Haftalık giriş. Aa, haftalık girişte kırmızı kristal gelmiş. Arkadaşlar çok iyi. Şuralara baktık. Şimdi burada PDP tasarım yarışmaları var. Buralarda. Bunlara bakmaya çok bir gerek olduğunu sanmıyorum. Burada bir kırmızı yanıyor ama şunlardan mı yanıyor? Tamam. Ya şöyle bir çıkalım. Bakacağım şimdi. Oraya da bakacağım. Bir çık. İstemiyorum. Ben senin reklamla anlaşmalı şeylerini görmek istemiyorum. WoW yaratıcılık sıralaması diyor. Evet. Burada neymiş? ABD doları. Buradan arkadaşlar yaratıcılığı olanlara, insanlara, WoW tasarımcılarına para veriyorlar. Buradan görebiliyorsunuz. Birinciye 3000 dolar, ikinciye 2000 dolar, üçüncüye 1000 dolar, diğerleri 800, 500, 200, 150 olarak düşüyor. Tamam, şu şekilde. Yok yok, bir şeye girme kanka. Girme. Bir tane daha atacak büyük ihtimalle. Tamam. Şimdi bakalım arkadaşlar, şu şekilde dönüş ödülleri. Davet numarası diyor. Girebiliyoruz. Popülerlik savaşı. İnceleyelim mi arkadaşlar? Bir bakalım popülerlik savaşına. Ödüllere bakalım bir. Şöyle bir çerçeve var. Nerede o? Ha, biraz aşağıdaymış. Tamam. Emojimiz var. Emojiye bakalım bir. Partnerinizle beraber yapabileceğiniz bir emoji. Tamam. Şimdi burada ne var? Kulüp haftalık, kulüp etkinlik, kulüp yeni etkinlikler. Şimdi şuraya bakalım. Teknik iyileştirmeler. Burada bir şeyler yazıyor işte. Bakalım 25 FPS'leri 30 FPS'e yükseltmiş. Burada açıklıyor işte arkadaşlar.
Şimdi şurasına bakalım. Burasına bakalım. Şurada ne var? YG oynamak görmek istemiyorum. Ne yapayım ben onları? Metro Royale falan filan. Şimdi şunlara baktık. Tamam, burada başka bir şey yok arkadaşlar gördüğünüz üzere. Takım kurarak ödüller kazan diyor burada. Ve şurada da kol 34 yazıyor. Buraya da şey gelmiş. Bu koleksiyonlar gelmiş. Yeni nev yazanlara bakalım. Sezonluk nev yazıyor. Ne gelmiş buraya mesela? Sergi salonu. Burada bir şey yok galiba. Tamam. Ben hiç girmediğim için her yerde kırmızı yanar. Hazineler, giysiler de kırmızı yanıyor arkadaşlar. Bakalım. Ne var? Onlar indirmediğim için gözükmüyor büyük ihtimalle. Şunlar falan gelmiş. Aralarına biraz ıvır zıvır bir şeyler eklemişler. Burada ne var? Buraya da şunu eklemişler. Başka şuradan bakıyoruz. Samanyolu eklenmiş buraya. Şuradaki setler ve şu eklemiş. 180'deki şey eklemişler. Burada başka bir şey gözükmüyor. Şu gece yarısında vardı. Evet bu. Silahlara bakalım. M762'ye galiba ölüm sayacı gelmiş. Kill sayacı var mıydı bilmiyorum. Belki vardır. Kar 98'e sayaç gelmiş. Bir de Scarlet'e gelmiş anladığım kadarıyla. O şekildeydi arkadaşlar. Şimdi bakalım hangi haritalara gelmiş. Erangel'a gelmiş, Rondo'ya gelmiş ve Livi'ye gelmiş gördüğünüz üzere. Şimdi zirve savaşı kapalı. O da zaten yeni sezon gelince ikinci haftasında geliyor biliyorsunuz. Ranked Arena var. Bitti yazıyor altta zaten. O da bitmiş. Burada başka yeni bir şeyler yok. Ama gördüğüm üzere şeyde sıralamaya arkadaşlar WoW sıralaması gelmiş. Ve tasarımcı ve oynayan, en fazla oynayan sıralamaları falan gelmiş. Bu şekilde burası da arkadaşlar. Başka da pek bir özellik yok. Gameplay'de arkadaşlar hemen akabine hızlıca çekeriz. İndirime kadar da arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz herkese çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Hem bana destek vermiş olursunuz hem de indirmeyen diğer arkadaşlarımızı hızlıca indirmiş olurlar. Başka videoya beğeni atın arkadaşlar. Bunu çok hızlı bir şekilde çekiyorum ve şu an rahatsızım. Kusura bakmayın sesimden ve diksiyonumdan dolayı. Videoyu beğenin arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve yorumlar kısmından da herhangi bir sorunuz olursa yazabilirsiniz. Dediğim gibi de indirme linkleri de açıklama şeyde olacak. Açıklama kısmında iOS ve Android için oradan da indirebilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Gameplay'de görüşmek üzere arkadaşlar.